yirmi üç Nisan. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, günlerden yirmi üç Nisan. Atam sen rahat uyu, neşelidir tüm insan. Çocuklara armağan, atamızdan yadigar. Türk ulusu birlik ol, emanettir bu vatan.
yirmi üç Nisan. Egemenlik bizimdir. Düğün şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir. Geldi yirmi üç Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim. Geldi yirmi üç Nisan. Bayrakları alalım, alanları, alanlara dalalım. Hepimiz bir olalım. Geldi yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz her yeri. Hoş geldin çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşasın yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.